Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Wolverine görevlerini yapacağız. Wolverine görevlerine hemen bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi esrarengiz pençe izlerini araştır. Lekeli limanda Wolverine'den hatırayı bul. Yere dokunmadan tüm sentinel ellerinden zıpla görevlerini yapacağız arkadaşlar. Wolverine görevleri için arkadaşlar pençe izlerini araştıracağız ilk başta. Ağlak Ağaçlık bölgesine gelmeniz gerekiyor. Şu an Ağlak Ağaçlık bölgesinden geçiyoruz zaten biz. Size tavsiyem ilk başta şu bölgeye inin. Gösteriyorum tekrar. Bu bölgeye ineceksiniz arkadaşlar. Ağlak ağaçlığın arka taraflarında. Çünkü oraya çok fazla inen oluyor. Hemen sizi öldürebilirler. Yukarıdan da göreceksiniz pençe izinin bir tanesi burada. Pençe izinin bir tanesini bulmuş oldunuz arkadaşlar. Buradan her ihtimale karşı silah bakalım kendimize. Gerçi burada yokmuş ama. Birinci izi bulduktan sonra ikinci ize doğru devam ediyoruz. Şurada biri var. Yapı yapabilmek için şuradan ağaçları seçelim. Silahımız yok şu an. Pençe izlerinden ikincisi arkadaşlar burada. İkinci izi de bulduk. Hemen üçüncü ize doğru devam ediyoruz. Orada birisi vardı. Onun yanına gitmeden önce bir silah bulmam lazım benim acilen. Üçüncü pençe izi de burada arkadaşlar. Hemen burası Ağlak Ağaçlık bölgesinde 300'e de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Birinci iz buradaydı. İkinci iz hemen lavaboların olduğu yerde. Üçüncü iz de ikinci iz ve üçüncü iz de buradaydı arkadaşlar. 3 izi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Pençe izi görevini tamamlamış olduk. Diğer görevde geçeceğiz. İyi seyirler.